Sihirli Süpriz Araba. Mete arabaları çok severdi. Oyuncak kutusundaki bütün arabaların isimlerini bilirdi. Bir gün bahçedeki eski sandıkta, daha önce hiç görmediği, üzeri tozlu kırmızı bir oyuncak araba buldu. Mete arabayı alıp eve getirdi. Yumuşak bir bezle tozunu nazikçe sildi. Araba parladıkça daha da güzelleşti. "Keşke gerçek olsan," diye fısıldadı Mete. "Seninle ne maceralara atılırdık." İşte o an inanılmaz bir şey oldu. Kırmızı araba hafifçe titredi ve etrafına sihirli ışıklar saçmaya başladı. Giderek büyüdü, büyüdü, büyüdü. Ta ki gerçek bir araba boyutuna gelene kadar. Arabanın kapısı kendiliğinden açıldı. Mete'yi içine davet ediyor gibiydi. Mete bir an bile tereddüt etmeden sürücü koltuğuna oturdu. Direksiyon tam ona göreydi. Araba motor sesi çıkarmadan yavaşça havalandı ve bulutların üzerine doğru yola çıktı. İlk durakları pamuk şeker bulutlarıydı. Bulutlar yumuşacıktı ve çilek tadındaydı. Daha sonra yıldız tozu şelalesine uçtular. Gökten akan parıl parıl yıldız tozlarının altından geçtiler. Mete elini uzatıp bir avuç sihirli parıltı yakaladı. "Bu harika," diye bağırdı Mete. "Ama hava kararmadan eve dönmem gerek." Araba onu anlamış gibi farlarını bir kez yakıp söndürdü. Sihirli araba eve giden en güzel yolu seçti. Ayın gümüş ışığının aydınlattığı uyuyan evlerin üzerinden sessizce süzüldüler. Mete'nin bahçesine yavaşça kondular. Araba küçülmeye başladı ve tekrar eski oyuncak boyutuna geri döndü. Yere inmeden önce farlarından biri Mete'ye göz kırpar gibi parladı. Mete, küçük kırmızı arabasını alıp odasına götürdü ve yatağının başucuna koydu. Artık onların büyük bir sırrı vardı ve yarın onları bekleyen yepyeni maceralar.